In the poussière of Ohio, wearing his beautiful chapeau, but who's this caballero? The emperor of the Far West, when he dégaines his revolver, he can shoot a fly d'un seul geste. In the desert, there is person, never a coup de téléphone. He's a cowboy, poor and lonesome. Il a pas peur de personne. Pas surtout des Dalton. Il a pas peur de personne.
Ölümsüz Daltonlar.
Evet, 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 evet. <laughs>
Sayın Bakan Yardımcısı, Daltonların tutulduğu cezaevinin müdürü bir yazı daha göndererek nakil isteğinde bulunmuş efendim.
Yeni bir resmi yazı hazırla ve isteğini reddet.
Evet Sayın Bakan Yardımcısı, bu evrağın numarası 8047G olmalı. Hayır, affedersiniz, doğru evrak 1483D efendim.
Aa, evet, her neyse.
No. Oh. Özür dilerim Sayın Bakan Yardımcısı ama sizin özellikle uygulanmasını istediğiniz dosyalama sistemiyle teşkilatımızın uyum sorunları var.
Evet Jones, içeri gel. Jones, Daltonların transferiyle ilgili Washington'a yolladığın isteğin cevabı az önce geldi. Joe, William, Jack ve Averell Dalton'un ölüm kayıtları yollanmış. Kayıt numarası da 87 alt bölüm B.
Red Kit,
Sakin ol Joe.
Hadi sakin ol Joe.
Red Kit.
Ölü biri için oldukça canlı görünüyorlar değil mi müdür bey?
Evet öyleler ama gözlerimize mi yoksa bakan yardımcısı imzalı resmi belgeye mi inanmamız gerekiyor?
Kabul etmeliyim ki gözlerim eskisi kadar iyi görmüyor. <laughs>
Anlaşıldı. Hücrelerini en kısa sürede temizleyin.
Efendim peki cesetleri ne yapacağız?
Durun biraz. Burada neler oluyor?
Hey! Henüz taşımı parçalamamıştım. 3 haftadır o taşa balyoz sallıyorum. Aramızda bir bağ oluştu. Ha, benim sevgili taşım.
Hey, çabuk kapıyı açın. Bana bir açıklama borçlusunuz.
Artık burada kalamazsınız. Dördünüz de öldünüz. Ve cezaevimizde ölülere yer yoktur.
Ne dedi? Öldük mü?
Hı? Hey, farkında bile değiliz.
Hep en son öğrenen biz oluyoruz.
Ne oldu? Bir terslik mi var?
Cezaevinden istersem çıkarım, tamam mı? Zamanını ben belirlerim.
Unut bunu. Söylediğim gibi siz öldünüz.
Böyle olacağı aklıma gelmezdi.
Joe, biz gerçekten öldük mü?
Ama ne bileyim ben canım. Ama artık özgürüz.
Doğrusunu istersen ölü ve özgür olmaktansa canlı ve özgür olmayı tercih ederim.
Hala anlamadım. Kim öldü?
Son baskıyı okuyun. Batı'nın en belalı çetesi öbür dünyayı boyladı.
Bakan yardımcısı Daltonların öldüğünü kişisel olarak onayladı. Ölüm nedenleri resmen açıklanmadı ancak akut apandisitten öldüklerine dair bir söylenti var.
Üzerine yazı yazılmış kağıt için dünyanın parasını verdi.
Harika.
Çok iyi.
Artık bu bölgeyi sıkıcı bulabilirsin.
Dört Dalton'un birden aynı anda apandisitten ölmesi bana biraz tuhaf geldi Düldül.
Açlıktan ölüyorum.
Kapa çeneni Avarel.
Çok acıktıysan taşını yalayabilirsin. Şansa bak. Bu bir posta arabası. Bize silah lazım.
Ve de at.
Ve de para.
Ve de yemek.
Oh! Bunlar Daltonlar.
Ama bu imkansız. Buradaki gazetede öldükleri yazıyor.
Hayattayken her şey daha iyiydi. İnsanlar kaçmadan önce tüm mallarını teslim ederdi.
Biz ölmüşüz. Biz ölüyüz. Biz ölüyüz. <laughs>
Komik olan ne?
Eğer herkes öldüğümüzü düşünüyorsa Red Kit bizi tutuklayamaz. Gardiyanın ne dediğini duydunuz. Hapishanelerde ölülere yer yoktur. <laughs>
Çünkü ölüleri mezarlığa gömerler.
Avarel, kapa çeneni. Bir süre ölü kalacağız ama bu fazla sürmeyecek.
<laughs> Peki ne yapacağız?
Son baskı, son baskı. Daltonların hayaletleri Lee Gulch'taki bankayı soydu.
Şimdi rahatladım. Hadi gidip şu dört hayalete bakalım Düldül.
Nasıl istersen kovboy ama şu köpeği burada bıraksak çok iyi olurdu değil mi?
Hey çocuklar, bana bakın. Oturmuş dileniyorum.
Ön patilerin havada olacaktı. Kuyruğun değil aptal.
Beni çok takdir ediyor. Bundan eminim.
Hadi Düldül, dört adet ruh aramamız gerekiyor.
Bu tür ruhları normal ruhlar ve hayaletlerle karıştırmamak gerekir. Sen Red Kit misin?
Adım Irina Blabsky. Hayalet İşleri Vakfı'nın başkanı ve medyumum.
Aa, memnun oldum bayan.
Gertrude bana Daltonların hayaletlerini avlayacağınızı bildirdi, öyle mi?
Gertrude kim?
O Viking kraliçesinin ruhu ve şu anda sol bacağımda bulunuyor. Bu bacak ne zaman dans etmeye başlasa Gertrude'un bir şeyler söylemeye çalıştığını anlıyorum. Aa, aa. Hayalet takibinde aptal tabancanın hiç faydası olmaz. Sana doğaüstü fırıldağı lazım. Bu ölümsüzleri hemen felç eder. Sen fırıldağı çevireceksin. Hayaletler kıpırdamadan duracak. Ben de fotoğraflarını çekeceğim. Çok kolay olacak. Hayaletlerin 9 dakika sabit kalmaları gerekiyor. Yoksa bulanık çıkarlar ve dünyayı hayaletlerin varlığına inandırmak istiyorsan fotoğrafların çok net çıkması gerekiyor. Hey dur! Hey dur diyorum, beni bekle!
Neden hapishaneden zincirlerimizi istemiyoruz? O zaman gerçekten hayalete benzeriz.
Senin beynin çoktan ölmüş.
Hey Joe, kimse korkmuşa benzemiyor.
Hey beyler, çıldırdınız mı? Cadılar Bayramı'na en azından 3 ay var.
Kimse Joe Dalton'a çılgın diyemez.
Elbette derler. Bir keresinde adamın biri...
Kapa çeneni avarak.
Bunlar da Daltonlar.
Bankaya.
Yaşasın!
Hayaletlerin banka soyamayacağına mı inanıyorsun? İnanmalısın. Ölüler normal hayatlarında yaptıkları şeylere devam edebilirler.
Affedersiniz Bayan Blablaski ama ölü ya da diri Daltonları yalnız yakalamayı tercih ederim ben.
Yardımıma ihtiyacınız var. Bakın Gertrude da böyle söylüyor. Ay! Aa! Aa!
Ay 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 ah.
Pete, gidip sağlam bir ip bul. Emmet, sen de uygun bir ağaç. Bu oyun bozan Red Kit varken doğru dürüst bir linç yapamazsın.
Burada neler oluyor?
Bu yerli gelene kadar sessiz sakin sığır otlatıyorduk.
Ben yerli değilim, ben Hintliyim.
Dedelerimizin bir avuç sığır olduğunu söyledi.
Hayır, ben sadece onlara sığırlara kötü davranmayın dedim. Çünkü onlar dedelerinin yeniden hayata gelmiş hali.
Sonra da damgayı kaptı, onunla babın kalçasını dağladı.
Oo.
Ama ben yapmadım, Vishnu yaptı. Benim kontrolümü eline... Efendim. O efendim. Nihayet seni buldum. Bugünü umut ederek kıtaları aştım, okyanusları geçtim.
Seninle oynayabilirdik ama topum yok.
Ah, kutsal ismin muhteşem Şeriş Deşrambası. Yanından asla ayrılmayacağım.
Red Kit, onu asmayacağımızdan emin misin?
Hmm.
Hayattaki halimizden çok daha korkuncuz.
Artık bizi ateş bile etmiyorlar.
Doğru. Ama Averell her şeyi berbat ediyordu.
Hayaletlerin duvardan geçebildiklerini kanıtlamaya çalışıyordum.
Gertrude bana bu Hint fakirinin negatif manyetik titreşimler yaydığını söylüyor Red Kit.
Efendim bana muhteşem gerçeği bahsetmeyecek misiniz? Efendim bir şey söyleyin.
Yavaşça kemikten uzaklaşsan iyi olur.
Gertrude sana karınca yuvasına oturduğunu söylemiyor mu?
Ha? Ay, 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 ay. Anladığım kadarıyla sen manyetizme de pek inanmıyorsun Red Kit.
Oo, ama ben inanıyorum. Nereye gidersek gidelim kafadan çatlakları kendimize çekiyoruz.
Hey millet! Kasabamıza tuhaf insanlar geldi. Onlara katranlı ve tüylü bir karşılama yapalım ha. Hadi
Gertrude bana hayaletlerin burada olmadıklarını söylüyor.
Gelecekler. Bildiğim kadarıyla Paradise City Bankası bu bölgede soymadıkları tek yer olarak kaldı.
Efendim, efendim size yalvarıyorum. Lütfen beni aydınlatın.
Kimimi alamayacaksın?
Her zaman böyle aksi davranmamalısın. Bu karmana iyi gelmez ama.
Üstünde dans ettiğin buz çok ince Barati.
Demek bacağında Viking kraliçesi var.
Konuşma! Birbirimizle rekabet edeceğimize neden 1 milyon doları aramızda bölüşmüyoruz?
Bir planın mı var?
Evet, Red Kit'in Daltonları tutuklamasını engelle. Ben fotoğraflarını çekeyim. Sonra da yarım milyon Hayalet İşleri Vakfı'na gider.
Ve yarım milyon da şu Vishnu öğretilerine harcanır. Ama Daltonları tutuklamasını nasıl engelleyeceğiz ha?
Hintli numaralarından birini kullan.
Tabii ya, uzun menzilli uyku büyümü kullanırım. <laughs>
Hayalet olmak eğlenceli değil. Hayattaki halimizi daha çok seviyordum. İnsanlar titreseler bile bizimle konuşuyorlardı.
Bu doğru Joe. Artık sosyal hayatımız kalmadı.
Tamam, bankayı soymadan önce bu kasabada biraz eğlenebiliriz.
Bu arada hayaletler ne yer?
Ah, susuzluktan ölmüşüm. <laughs> Anladınız mı? Susuzluktan ölmüşüm. <laughs> Çok komiyim değil mi ha Joe? <laughs>
Senin eğlence anlayışın buysa bankayı hemen soymayı tercih ederim ben.
Red Kit! Ah!
Merhaba. Kimse yok mu? Hı?
Aa, ama yani...
Oo, salonda kimse yok mu? Ha?
Hey Joe, sanki bu bizi göremiyor.
Sen sahtekar bir Red Kit.
Görünüşe bakılırsa bizi duyamıyor Joe.
Sen birisin ve gibi kokuyorsun. <laughs> Sana istediğim şeyi söyleyebilirim Red Kit. Seni anlayacağım, duydun mu? Hey, beni dinliyor musun?
Bu bizi neden göremedi?
Neler oluyor Joe? Sanki biz burada yoktuk.
Bizler gerçekten hayalet olabilir miyiz Joe?
Bunu anlamanın tek bir yolu var. Hazır.
Gördüğünüz gibi bu hep işe yaramıyor.
Soğuk görünüşünün altında bir çocuk ruhu yatıyor.
İşe yaramadı. Yanlış konumda duruyordu.
Nerede bu?
Buradayım.
Elimden vurulmaktan bıktım artık. Bu yüzden tırnaklarım kırılıyor.
Senin kafanı kıracağım. Beyinsiz salak. Bırakın beni, bırakın beni, bırakın beni, bırakın.
Tamam, parti bitti. Ellerinizi kaldırın.
Bize bir şey yapamazsın Red Kit çünkü biz öldük.
Öyle öldük ki bizi hapisten atmak zorunda kaldılar.
Evet, bu kadar ölüyüz işte.
Ama cesetler bu kadar çok konuşmaz.
İmdat! Dolaştım, yardım edin.
Burada kalın, hemen döneceğim.
Lütfen çabuk olun, yardım edin. Dolaştım. Biri bana yardım etsin. Kötü durumdayım.
Fırıldağa bakmanızı istiyorum ve daha da önemlisi hareket etmeyin. Hiç hareket etme.
Affedersiniz bayan.
Oh! Hareket ettiler.
Ay, aşağıdan çevir. Ay, sağımı bırak. Ay, dikkat et. Ah, kırdın.
Ne yapacağız şimdi? Çok tuhaf. Çok tuhaf.
Geleceklerini biliyordum. Kasaba halkını Batı'nın en kötü hayaletlerinin merhametine teslim ettin. Bay Başkan, Daltonlar hayalet falan değil.
Sen öyle sanıyorsun. Kendi gözlerimle gördüm. İnce bir duman bulutunun arkasında kayboldular. Yanılıyorsun Red Kit. Daltonlar hayalet.
Aa, hayal etmiş.
Aa, ne yapabiliriz?
Gertrude'a sorana kadar bekleyin. Gertrude'a göre korunmanın tek yolu var. Sırtınıza kırmızı biber asacaksınız ve kasabanın etrafında saatin tersi yönünde döneceksiniz.
Joe, burada ne yapıyoruz? Çalacak hiçbir şey yok.
Burası hayalet kasaba. Hayaletler için en uygun saklanma yeri.
Bu kasabayla ilgili hikayeler duymuştum Joe. Burada hayaletler varmış.
Daha önce yoksa bile artık kesinlikle var. <laughs>
Joe, burada ne yapıyoruz? Yiyecek bir şey yok.
Senin uzun menzilli Hint büyün delik bir balon kadar işe yaramadı.
Sen de fotoğraflarını çekemedin, ne haber?
Ah, bu arada Red Kit nereye gitti acaba?
Daltonların resmini çekmek neden bu kadar önemli?
Ah,
Anlamıyorum. Sonunda topu buldum ama benimle oynamak istemiyor.
Ölmeden önce Albay D.D. Spencer Davis Hayalet İşleri Vakfı'nın başkan yardımcısıydı ve
Vishnu Öğretilerinin yönetim kurulu üyesiydi.
Bütün servetini şarta bağladı.
Tam 1 milyon dolar.
Hayalet fotoğrafı çeken ilk erkek ya da kadın bu paraya sahip olacak.
Daltonlar dışında başka hayaletlerin resmini çekmelisiniz. Çünkü size zaten söyledim. Onlar hala hayatta.
Demek bu yüzden fırıldağımla onları felç etmeyi başaramadım, değil mi?
Eğer böyle yapacaksa kendime oynayacak başka birini bulacağım.
Biz de sonunda gerçek bir hayalet bulduğumuzu sanıyorduk.
Merhaba Kunduz kardeş. Top oynayalım mı? Zıplayan toplar yeniyor mu? Bunu bilmiyordum.
Neler çektiğimizi bilmiyorsun. Hayalet bulmak için 5 yıldır Birleşik Devletleri dolaşıyoruz biz.
Aa, yağmur yağacak. No Way Gulch'a sığınalım. O hayalet kasabayı çok seveceksiniz.
Hayalet mi? Evet. Gertrude bana No Way Gulch'ta hayalet olduğunu söylüyor.
Çalınacak bir şey yok diyordunuz. <laughs>
Bunu neden yaptın?
Ben yapmadım Joe.
Madem sen yapmadın peki kim yaptı?
Roger yaptı. <laughs> O yaramaz bir ruh ve benimle konuştu.
Ben ruh olmayabilirim ama bu sefer canını okuyacağım.
Ay, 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 Vurma.
Joe, Red Kit geliyor.
Hayaleti 9 dakikalığına sabit tutmanız için size güveniyorum. Aksi takdirde fotoğraf asla net çıkmaz.
Peki ya sabit durmazsa sen hiç hayalet engelledin mi bakalım ha?
Kasabada havai fişek gösterisi var.
<laughs>
<laughs> Yapma Averell, beni gıdıklıyorsun.
Ben yapmıyorum. Roger yapıyor.
Kapa çeneni. Ateş et.
Pekala cesetler, eller yukarı. Yağmur dinene kadar bekleyelim.
Neden o? Neden? Neden sonunda hep böyle olmak zorunda oluyor?
Düşündüğüm zaman şaşırtıcı gelmiyor. 6 kurşunu var ve biz 4 kişi.
Yine güzel bir gösteri. Havai fişeklerini çok severim.
Onu korkutup kaçırdın sahte Hintli.
Hintli olmak için orada doğman gerekmiyor. Bunun için kursa gittim ben.
Hı?
İyi ama bunu neden yaptın?
Roger, yaptığın ayıptı. Özür dile hemen.
Sen kiminle konuşuyorsun genç dostum?
Roger'la. Tam arkanda duruyor ve şimdi bana dil çıkarıyor.
Bay Red Kit, bu genç bir medyumdur. Onu hemen çözmelisin.
Hey, ben de medyumum, tamam mı? Bak işte Robert şurada duruyor.
Evet, Robert'ı ben de görüyorum.
Evet, Robert'ı ben de her gün görüyorum.
Çok şanslısınız.
Hadi Roger, bu bay ve bayan başının üstüne bir çarşaf atacaklar. Böylece resmini çekmeleri mümkün olacak. Aha.
Ne dedi?
Ha, gitmemizi istiyormuş. Bizden korkuyormuş. <laughs> Hayır, şaka yapıyormuş. Ama resimle alacağınız paranın %80'ini istiyor. <laughs>
50.
75.
Tamam, anlaştık.
Pekala cesetler, fırtına dindi. Yola çıkma zamanı.
Boşuna zaman harcıyorsun Red Kit. Bizi alacak hapishane kalmadı.
Biz hapishaneye gitmiyoruz ki Joe. Rintintin.
Burada kuş olduğunu söylemişlerdi.
O hala burada mı? Ne yapacağını biliyorsun Roger. 9 dakika kıpırdamaman gerekiyor.
Ha, demek buradasın. Hadi bakalım gidiyoruz.
Doğru değil. Kutuda kuş falan yokmuş.
Tamam, sen kazandın, yaşıyorlar. Şimdi lütfen onları götür.
Tabii, yazılı ve imzalı resmi bir belge alır almaz götürürüm. Ha,
Dosyalama sistemimizde bazı sorunlar var. Belge numaralama sistemimizi hemen değiştirin dedim. Çabuk olun.
Nasıl isterseniz Sayın Bakan Yardımcısı.
Evet, nasılmış?
Bir daha yapmamız gerek. Roger nerede? Roger! Roger! Roger!
Hey Joe, ziyaretimize kimin geldiğini asla tahmin edemezsin.
I'm a poor lonesome cowboy.